Felek senin tokadını yiye yiye ben usandım. Üzme artık bu canımı diye diye ben usandım. Felek senin tokadını yiye yiye ben usandım. Üzme artık bu canımı diye diye ben usandım. Verdin ateş ile közü, anlattın sen iki gözü. Adam olmayandan sözü duya duya ben usandım. Verdin ateş ile közü, anlattın sen iki gözü. İnsan olmayandan sözü duya duya ben usandım. Kaderimin çilesinden, insanların hilesinden, muhannetin libasından giye giye ben usandım. Kaderimin çilesinden, insanların hilesinden, muhannetin libasından giye giye ben usandım. Verdin ateş ile közü, Sen iki gözü, adam olmayandan sözü duya duya ben usandım. Verdin ateşine közü, anlattın sen iki gözü. İnsan olmayandan sözü duya duya ben usandım. Razıyım ben kaderime, her gün daldım çok derine. Herkesi adam yerine koya koya ben usandım. Razıyım ben kaderime, her gün daldım çok derine. Herkesi insan yerine koya koya ben usandım. Verdiğin ateşine közüm, anlattın sen iki gözü. Adam olmayandan sözü duya duya ben usandım. Verdin ateşine közü, anlattın sen iki gözü.
Ay.
Eyvallah, ağzına yüreğine sağlık.
Ne diyor? Adam olmayandan sözü duya duya ben usandım.
Aslında doğru bir söz yani. Ben de usandım da.
Gerçekten öyle. Sen de mi usandın?
Evet. E, tüm usananlara da armağan olsun.
Armağan olsun. Herkese iyi akşamlar.
Türkiye, Türkiye'nin ekranından evet e, armağan edelim.
Armağan edelim.
Hoş geldin.
Herkese hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Bugün de bir değişik bir güzel makyaj olmuş.
Vallahi makyajımı çok sevdiğim bir tane arkadaşım var. Rojdam yaptı. Ellerine kollarına sağlık. O kadar özenerek yaptı ki.
O da aramızda zaten.
Güzel de olmuş. Evet, eline sağlık.
Beni yalnız bırakmadı burada.
Evet, Türk.
Herkes ekran başına hoş geldi bu arada. T altmıştayız. Ee, T altmış yazıyorsunuz.
Tamam.
Bir boşluk bırakıyorsunuz. otuz dokuz altmış dokuza gönderiyorsunuz. Mesajlarınızı bekliyoruz. Bak bugün bol bol, bol, bol mesaj konuşabilsem var ya, konuşacağım ama.
Şimdi bugün beni konuşturmamaya çalışıyor da e, tamam konuş.
Konuşacağım. Bugün bol bol mesaj gönderin.
Bu geçen hafta
Geçen hafta ağzıma hep lafı tıkadı.
kızdı. Dedi ki hat kızmadı da gerçi
Veda edeceğim. Orada bekliyorum abi köşedeki basıra gelsin deyin. Ana bir baktım ki kapattılar.
şimdi bu hafta çok konuşacak. E, konuşmalarının en başarılarını sana diliyorum.
Evet.
Çünkü sana yakışıyor benim partnerime. Arkadaşlar hazırsa bizim e,
Hadi bakalım.
Sen Leyla'ydın, ben de Mecnun. Sen Şirin'din, ben de Ferhat. Sen Aslı'ydın, ben de Kerem. Senin için bu dağları delmedim mi Leylam Leylam, delmedim mi Leylam Leylam, delmedim mi ya? Senin için bu dağları delmedim mi Leylam Leylam, delmedim mi Leylam Leylam, delmedim mi?
Sen güneştin, ben de gülüm. Senin için bu dağları delmedim mi Leylam Leylam, delmedim mi Leylam Leylam, delmedim mi? Senin için bu dağları delmedim mi Leylam Leylam, delmedim mi Leylam Leylam, delmedim mi? Senin için bu dağları delmedim mi Leylam Leylam, delmedim mi Leylam Leylam, delmedim mi?
Evet.
Eyvallah, alkışlayan elleriniz dert görmesin. E, stüdyoda bulunan dostlarımız da hoş geldiniz.
Evet.
Sizlere de en içten dileklerimizi sunalım. Aynı zamanda
Tabii ki de hoş geldiler, sefalar getirdiler. Yine bizi yalnız bırakmadılar.
da alalım. Ondan sonra da değerli patronlarımız burada.
Bu arada yüreğine sağlık, güzel bir eser.
Onlara
Çok da güzel okumuşsun.
teşekkür ederim. Eyvallah, var olasın. Okumaya çalışıyoruz inşallah.
Sen mi yazdın?
Tabii ki.
Yüreğine sağlık, kalemine sağlık.
Teşekkür ederim. Ee, konuğumuzu sen mi anons edersin, ben mi anons edeyim? Yoksa
Sen güzel anons ediyorsun. Ben demin çok konuştum yani.
o zaman sen de T altmış yazıyorsunuz. Bir boşluk bırak. Ben konumuzu alacağım.
Tamam.
Bugün çok konuşacak, konuşamadı yine. Alkışlarının en güçlüsü benim değerli kardeşim, arkadaşım, müzisyen dostum Işık Manço diyoruz alkışlarınıza.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kırda açan çiçek misin ey sevgilim? Anzer balı kokuyorsun buram buram. Ateş olup yakıyorsun tade. Sırma saçlarını döküp yar gel bana. Elin kızı değil misin ey sevgilim? Bir öpücük ver dedim vermedin bana. Bir o yana bir bu yana salına salına. Sırma saçlarını döküp yar gel bana. Elin kızı değil misin ey sevgilim? Bir öpücük ver dedim vermedin bana.
Pınarımızın ki akar durursun. Bu can buna dayanmaz ki vallahi ölürüm. Bir o yana bir bu yana salına salına, sırma saçlarını döküp yar gel bana. Elin kızı değil misin ey sevgilim? Bir öpücük ver dedim vermedin bana. Bir o yana bir bu yana salına salına, sırma saçlarını döküp yar gel bana. Elin kızı değil misin ey sevgilim? Bir öpücük ver dedim vermedin bana. Bir o yana bir bu yana salına salına, sırma saçlarını döküp yar gel bana. Elin kızı değil misin ey sevgilim? Bir öpücük ver dedim vermedin bana. Bir o yana bir bu yana salına salına, sırma saçlarını döküp vermedin bana.
Sormalı.
Çok şükür biz de iyiyiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ağzına yüreğine sağlık. Hoş geldin tekrar. Ee, sağ olasın.
İsmail abimiz yeni yer almış. Çok güzel, evet.
Evet, evet.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah utandırmasın.
İnşallah. Amin.
Bol bol kazançlar, bol bol sanatçılar.
Teşekkür ediyoruz.
Amin.
Gelsin.
Amin.
Gelsin, gelsin.
Aynı zamanda e,
Geliyor, geliyor çok şükür. Geliyor, geliyor.
Geliyor mu?
e, yönetim kurulu burada biliyorsun.
İnşallah.
E, değerli Sami abimiz, Sami Bey, e, Yunus Bey, İsmail Bey.
İsmail Bey.
Yönetim kuruluna bu türkülerimiz onlara armağan olsun. Hep hep o başı dostumuz aramızda.
Evet.
Rojda Hanım hoş geldiniz.
Rojda'mız aramızda, Filiz'imiz aramızda, Davut
Ee, sevgili hocamız.
Ro Roja, Roja Hanım bugün
Tatar'ımız aramızda.
Evet.
sahne çıkmıyor galiba. Çıkıyor musunuz? Yok.
Sağlık nasılsın? İyisin. Alalım seni.
Çok şükür.
Hemen.
Zaten misafirperversiniz, biliyorum ben sizi.
Biz e, sevgili Işık'la biz çok çalıştık. Nerede çalıştık? E, Sultanbeyliği'nde çok ver e, Ramazan'da.
Ömer otur boy.
E, bayağı bir kitlem var.
Doğru mu?
Ben orada çocuklar nasıl geliyordu?
Evet.
Bayağı çok kitlem var.
E, yaklaşık bir beş bin kişi, on bin kişi yürüdü evet.
Bayağı vardı ya. Bir ay boyunca, Ramazan boyunca yaptık.
Bir ay boyunca biz beraber çalıştık.
Oo ne güzel, ne güzel.
Evet.
Tabii.
O zaman sizin e, bayağı eskiye dayanıklı
Tabii ki.
E, tabii canım.
arkadaşlığınız.
Ve ben e, bir Ramazan boyu e, buradan itiraf ediyorum. Bir Ramazan boyu çünkü organizeyi ben yazıyordum. Ne kadar Erzurumlu sanatçı varsa hepsini <laughs> yazdım.
Hele bak hele.
Bir gün organizatör dedi ki Okay abi tanıyorsun.
Okay, evet.
Dedi ki Ömer gelir misin? Gittim. Şimdi soruyorum işte bugün sen diyorum ki bugün Sivas'ın gecesi var ya, Sivaslıyım diyeceksin. İşte